Barbar! Barbar! Bir şey yapma Çatal'a. Aa! Eyüboğlu'nun minibüsüne Gülayşe'nin bindiğini bilmiyordu Barbar. Aa! Bilseydi kestirmezdi frenleri Barbar. Abi.
Pamir'im.
Abi.
Bu ne hal? Ne yaptı lan bu manyak sana?
Abi gitme. Abi gitme. Gitme abi.
Tamam Pamir'im, bir dur sen bakayım, bir dur.
Hatırladın mı bu kızı?
Hatırladım.
İyi bari. Hayatını kararttığın çocukları hatırlıyorsun. Emine. Ne yapmıştı bu şerefsiz sana abi?
Sekiz yaşımdan beri bu cehennemde tuttu beni. Sokakta dilendirdi. Getirdiğim parayı beğenmezse aç bıraktı. Sonra ben büyüyünce de sattı beni.
Sonra?
Sattığı yerde ben hamile kalınca beni sokağa attılar. Ben buraya geri geldim. Ayaklarına kapanıp yalvardım. Ama almadı beni. Veledinle de senle de uğraşamam dedi. Eğer alsaydı ben Feza'nın eline düşmezdim. Bebeğim çalınmazdı.
Bebeğini ben çalmadım. Ne yani? Her hamile kızı alıp besleyeceğim mi? He? Ben hayır kurumu değilim.
Senden ayrı yapmam beklenmez zaten. Emine, ne diyorsun abi? Ne yapalım bu şerefsize? Hı? Nasıl alalım canını?
Barbar, delirme lan delirme. Ne diyorsun sen? Karayı duymadın mı? Birlikte çalışacağız ya. Ben size lazımım lan.
Emine, ne diyorsun, bu şerefsizi çatıdan aşağı atalım mı?
Olur abi. Bana uyar.
Barbar, Barbar yapma oğlum, yapma lan.
Barbar!
Oğlum kendine gel, delirme lan. Lan delirme. Tamam lan, senle Kara ne derseniz yapacağım ben lan. Vallahi bak yapacağım. Hem bak Feza beni tanır. Güvenir bana. Ağzından laf alırım Barbar. Ya bir tek Emine için bir sürü çocuğun hayatını kurtarmaktan mı vazgeçiyorsun ya?
Seni sadece Emine yüzünden atmayacağım ki buradan.
Ya niye? Baban olduğum için mi? Yarım kalan işini mi bitireceksin? Niye lan o zaman, niye?
Kim bilir burada kaç kızın sevebileceği çocuğu öldürdün sen. Kim bilir kaç çocuğun çok sevebileceği kızı öldürdün. En sonunda da benim sevdiğimi öldürüyordun o uçurumda.
Ama Gülayşe ölmedi lan, yaşıyor.
Çok şükür ölmedi. O uçurumdan uçtu ama yaşıyor. Bakalım sen buradan uçtuğunda yaşayabilecek misin?
Barbar lan delirme lan, yapma lan. Barbar yapma, delirme. Yapma Barbar.
Barbar!
Yapma Barbar yapma.
Barbar ne yaptın lan? Lan ne yaptın? Barbar! <laughs> Barbar! Aa! Barbar! Lan!